Amma bizinki gəlir. Hə, hə, hə. Bizinki gəlir. Bax, hər şeyi hazırlamışam. Bastadan para kimi yapmışam. Hər biri 20 el aznədir. Amma Kana, qanar mı? Qanar, qanar. Ey bir az dalğa keçəcək. Mən ən ki dalğa keçəcəm. Bir az vaxtdır qəlbimi almışam. Mən də oxuyuram. Deyən ki, ay cavabı görürlər bu parayı necə dağıdırıb mələkləri. Saydıracağam. Gəl, gəl. kör müsün? sana? Ya kör müsün? sana biz yokuş çıkıyoruz. Abi ben körüm. Siz de mi körsüz? Yokuş çıkıyoruz burada. Körüm, körüm ya yani. ne? Ha, hassasal mısın? Ne hassası? Ben kelle kelle. Ha, sen kellesem ha. Hey. Ben seni <laughs> ben ya seni sen tanımadım. Nereden gelirsiniz böyle? Ne kimsen sen? Ya ben de Rahmeyin oğlu Ahmet Muhammed. Öyle mi? Ha. Evet. Nereye gidiyorsunuz? Vallahi ara evet, taraf çıkıyoruz. Yok dedik ya gidelim bankaya bu parayı yapalım. Bankaya ha? Yarın yatacak mı? Edersin, ya, yatacak olmuyor mu? Olmaz. Ben Belki ya sana Allah gönderdi. Böyle o iki üç aydır bu bozukları bir şey yapmışam, bütünletmişam. He. Ha ben cahil ama sen abi bu parayı acı bir sayayım sen Siyaz Ahmet. <gülüyor> ha. Demek saymak değil mi? Nedir hepsi? Girmelik, girmelik. Girmelik mi? Dedim nereye yap yani az yer işgal etsin. He tamam. Bir, iki. 3 4 5 Kaç tane olmuş? 6 7 Kaç oldu? be? <laughs> nerede ya? <laughs> Bu nereye gitti? <laughs> <laughs> Nereye gitti acaba? Kaptık, kaptık. Bak bak paralar nasıl bak dedim artık ben bak. Haki! Ben nereye gitti? Allah Allah! Dur ya burası mezarlıktır bak şimdi ben buna bir şey yapacağım. Allah duamızı kabul eder. <laughs> bak hadi şimdi. Bak şimdi bak. Ya Rabbi bizim paramızı aldı gitti. O bu taşı atacağım. Eğer o benim paramı aldı kaçtısa ...a bu taş onun böyle ayaklarına döke. Ya Rabbi... ...bir taş daha atacağım. Eğer o benim paramı aldı gittiyse... ...a taş da onun... E, sırtına döke. Çok iyi, bugün çok Bak bu bak. Çok güzel. Bak şimdi iyi bak. Ya Rabbi... Ha ...bu büyük taş da, bu büyük taş... ...eğer almışsa bu taş da kafasına dege. Hop. Hop. Neredeydin ya? Gel hele gel. Al baba al parayı, al. Al parayı. <laughs> ne oldu? Ki, belli ki bu kör taşı degil. Öbür girmelikler miyiz be? Bak hala bak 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 her şey bunlar görmeler. Şey şey ya buradaki. Yo, ya buradaki. Yok <laughs> yok. Yo,